Tahinli, cevizli, pekmez şerbetli lokmalık tatlı hazırlıyoruz bugün mutfağımızda. Tatlımız için ilk önce şerbet hazırlayacağım. iki su bardağı toz şeker bırakıyorum tencereme. Şekerimin üzerine bir buçuk su bardağı da su ekliyorum. Ocağımın altını açıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum şeker dibinde tutmaması için. üç dört damla da limon sıkacağım. Şerbetim kaynadıktan sonra altını kısıp beş dakika kadar da kısık ateşte kaynatacağım. Tatlımın hamuruna başlıyorum. Kabıma yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağımı aldım. Üzerine yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı tahinim var, onu bırakıyorum. Bir yemek kaşığı da sirkem var, onu da bırakıyorum. Ve sıvı malzemelerimi bir süre karıştıracağım. Kısa bir süre. Sıvı malzemelerimi karıştırdım. Şimdi üzerine unumu kontrollü bir şekilde atacağım. Şimdi bir bardak atıyorum. Üzerine bir pakette kabartma tozumu bırakıyorum. Bir su bardağı ince çekilmiş cevizim var, onu da bırakıyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Böyle yapışmayan yumuşak bir kıvamda hamurumuz oldu. Bu arada şerbetim de kaynadı. Şerbetimin içine pekmez ilavesi yapacağım. Yarım su bardağı pekmez ilave ediyorum. Ve karıştırıp şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Hamurumdan bir parça şöyle koparıyorum. Elimde şöyle bir küçük beze yapıyorum. Ve tezgahımın üzerinde iki elimle birazcık rulo haline getireceğim. Uzun bir şerit haline getireceğim hamurumu. Elimle yassılttığım hamurumun iki uçlarını alıyorum. Çatalla çizik atacağım bütün yüzeyine. Ve üç dört santim genişliğinde parçalara ayıracağım hamurumu. Kenarlarını düzelterek tepsime yerleştireceğim.
Tatlımızı hazırladık, kestik, tepsimize dizdik. Bu arada unuttuğum bir şey var. üç su bardağı un kullandım toplamda. Şimdi iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum tatlımı. Fırından çıkarttım tepsimi. Şimdi altından yağlı kağıdımı alacağım. Tatlımız sıcak, şerbetimiz de soğuk olacak bir şekilde buluşturuyoruz birbirini. Tatlımızın bir bir buçuk saat aralığında şerbetini çekmesi için bekletiyorum. Yiyen herkesin tarifini isteyeceği pratik, kıyır kıyır, lezzetli tatlılar hazırladık bugün mutfağımızda. Afiyet olsun.